Hepinize selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Biliyorum uzun zamandır video gelmiyor. Bir 4-5 gündür arka arkaya rahat video atamıyorum. Nedeni de ne onu da size açıklayayım. Malum Ramazan geldi falan filan olurken videoya birazcık aksadı. Video çekmek istesem de video <laughs> çekecek bir modum yoktu. Ondan az çok şu an modum düzgün. Baktım uzun zamandır da video atmamışım. Dedim sizi kırmamak için bir Rakion videosu atayım. Baktım yorumlara çünkü. Çoğunlukla benden Rakion videosu istiyorsunuz. Ama ne bileyim yani Rakion update gelmeden daha pek oynama hevesim kaçtı diyebilirim doğruyu söylemek gerekirse. Yakında zaten update gelecekmiş öğrendiğim bilgiye göre. Rafinery gelecekmiş. Ondan sonra stage'ler 30'dan 60'a çıkacakmış. Gelsene benimle biz. Stage'ler 30'dan 60'a çıkacakmış. Dedim ben de bari onlar olana kadar. Ops. Seni bir yakalayalım şöyle çocuk adam. Onlar olana kadar dedim bari şöyle VC MC çekeyim. Aklıma başka bir şey gelmedi çünkü. Çünkü yeni update'ler gelsin ona göre içerik çekelim. Böyle olunca hep aynı maplerde aynı <laughs> şeyleri yapmak biraz sıkıyor doğrusu. Ben bir öl bakayım. Tüh. Yemedi. Öldüm ki. İşte hep aynı videoları çekince dedim sıkıyor bir süre sonra. Hep ne yapalım aynı şeyleri mi yapalım? Ha dedim bu da böyle bir vs bir tarzı olsun dedim. Bakalım kim alacak iki savaşçı. Güzel burada aslında tuttum. Aa öldü. O sağ tık yedikten sonra canlı çıkamaz. Her neyse. Dedim işte ben VC tarzı yapalım bari. Hem size açıklayayım dedim neden uzun zamandır Rakion videosu gelmedi. Diğer oyunlara da odaklanmak istiyorum fazlasıyla. Ama işte Rakion'u çok sevdiğiniz için de bırakmak da istemiyorum malum. Çok hoşunuza gitti Rakion videosu. Bayağı izlenmesi falan var. Dedim Rakion'u da bırakmayayım. Ama ve lakin şu adam şey mi ya? Gel bakayım. Dur dur sen değil. Bu adam niye bu kadar hızlı? <gasps> Hop! Parkur style. Sıçtım abi. Gel lan buraya. İlk kanını sen döktün kardeşim. Bu ne oğlum? Bu adam niye bu kadar hızlı ya? Kardeşim bu ne? Full hareket hızı mı bastın sen ya? Yanlış oynarsam böyle benden hızlı çünkü. Ben öldüm pardon. Hop. Ben de vurdum ama ya. Ben de vurdum. Benim karakter biraz hantal kalıyor onun karşısında. Nesi var bunun ya? Ana niye bakamıyor? Ha, F12'den yapıyorduk. Info.
Oğlum bu hamur nereden? Ha. Geçici hamur. Baksana artı kaç şey gözüküyor. Bu da geçici. Ortaya karışık bir şeyler yapmış. Ya. Fena değil. Büyük ihtimal statlardan dolayı aldı beni. Çok fazla hareket hızı ve movement speed'i var. Ben level kasmadığım için. Yani level'ı, statlarımı level üst level'larda güçlü yaptığım için öyle diyeyim. Yanlış olmasın. Şu anlık yetişemiyorum onun hızına. Öyle öyle. Baksana çok hızlı adamın düz vuruşu. Bir de benimkine bak. Herhalde full hareket hızı <laughs> falan çıktı bu adam. Adam uçuyor. Bu da AFK mi kesiyor? Gel la buraya. Zaten uzun zamandır Rakion oynamıyorum. VS atmayı da unutmuşum. Ya bırak bakayım beni. Hı. Gel gel. Ne oldu? Ne oldu? Ha. Nasıl yedim bunu ya? Arasındaki menzil farkı da yani. Ne bileyim. Hı. O ayı öldürdü değil mi onu? Hadi. Hayır ya. Çok hata yaptım. Savaşçıya karşı full bekleyeceksin ya. Başka yolu yok. Bak şimdi bekleyip bir de bir atayım. Sadece hata yapmasını bekleyeceksin. O zaman kolay oluyor. Da şu öküz çok hızlı ya. Baksana. Lan bana ne vuruyorsun? Ben de izliyorum lan. Ana. Hadi bir bana da geçirdi.
Bakalım durumlar nasıl? Öldü. Sana bak. Kaçamam, kurtulamam, gel bakayım. Sen bana vurdun değil mi az önce pezevenk sen ha? Çok hızlısın. Hoşuma gitmiyor bu kadar hızlı olma. Lan. Gereğinden fazla hızlı. Hoşuma hiç gitmedi. Mouse sensitivity'yi kaç yaptın evladım? Evladım. Konuşamadım. Sıçtık. <sighs> Full herhalde hiç basit hata vermedi bu eleman. Full şey yaptı. Hareket hızı, saldırı hızı. Garip. Ben şu savaşçıya vs atmak istiyorum ya. Bana gelsene. Ya. İlla bana level kaslayacaksın ha. Çocuk adam seni. Dur bakalım. Dikkatli oynamaya çalışacağım ve wait taktiğiyle oynayacağım. Bakalım işe yarayacak mı? Oğlum onun vurmasına imkan yok Allah aşkına. Boss muyum lan ben? Nereden neye vuruyor? Ben de düz vuruşma ve slow vurma güvenip bir şeyler yapabilirim bence. Şu wait taktiğinle şu şekilde. Gel bakalım. Çocuk adam. Çocuk adam. Hop. Nasıl bekliyor Allah'ım. Ulan binle koşuyorsun pezevenk. Bekleyeceğim tabi. Allah Allah. Başka türlü alabilir miyim? Çok saçma ya. Bu oyundaki bug'ların acilen düzeltilmesi lazım. Oğlum adam orada sağ tık attı Allah aşkına ya. Ne ara düzeliyor. Bastı yani sağ tıkı. Aldı sağ tıkın. %80'ini aldı. İptal edemezsin o arada.
Hadi rakip. Ha? <laughs> Merhaba. Gel gel. Nasıl bekliyor diyor. Bekleyeceğim tabii pezevenk. Ne yapayım Allah Allah. Öküz gibi şeyim var. Momo speed'im var. <laughs> Öldük. Allah Allah bekle. Onu bait taktiği dışında bir şeyle kesemezsin ki abi. Adam zaten dabbe ama. Yani adam... Abicim sen cidden demirci oynama diyor bana. <laughs> Yavrucuğum. Sen ileride gelsene benimle iyiyse. Şu an Moment Speed'in, attack speed'in full ama. Laf yapıyor bir de. Şuna bak. Abicim sen demirci oyna. Asıl sen oynama dedim. Bu ne amına? Demirci bu kadar hızlı mı olur? Demirci hantal karakterdir. Demircinin zaten asıl özelliği shift abi. Ne demek demirci oynama? Cahil. Öbür demirci oynama. Hop. Gelsene. Ne oldu? Git git dünyayı dolaş. Baksana binle koşuyor zaten. Abicim sen demirci oynama. Abicim. <laughs> Adam map'i dolaşıyor ama. Bir de şu oyundaki laglar maklar düzelse gerçekten çok eksik var. Tatlı olacaktı işte. Kalksana ya ya. Lag'dan da ne olduğunu göremiyorsun ki ya. Ne? Adam kalktı zaten ayağa. Bak bu iki oldu ha. Bak havadayım bir. İkincisi çok saçma vurdu. Üçüncüsü de zaten olanı gördünüz. Yani. Yoksa almıştım. Son bir vuruşluk canı kaldı demirci. Baksana adam mı aşağı düşürdü, aşağı düşürdü, haydi hala vurmaya devam edebiliyor. Bu adam şüpheli. Bak mesela adamın düz vuruşunu bozdu ama hala vurabiliyor. Bu adam fazlasıyla şüpheli. Çok hızlı bir kere. Sanki darbe takmış gibi ama. 3 tane darbe var sanki. Adam uçuyor. Çok hızlı. Acaba hile olabilir mi? Ben kafamda delici sorular. Sen değil, sen değil, sen. Sen git. Savaşçı <laughs> çabuk. Mutant seni. Yay. Yay.
Ben yani ne diyeyim? Ya abiciğim ama yani sen anan ya. Aa, sıçtık. Ne oluyor ya? Bu lag ne abi? Uçuyor adam ya. Vurduklarım zaten gerisi 50-50 boşa gitti. Bak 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 bak. Ne oluyor? Peki hocam gel direkt öldür zaten ya, ne gerek var? Adam bir anda önümdeyken arkama geçip aman ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Abi bu oyunun gerçekten acil seri update gelmesi lazım. Canım benim ninja falan kur diyor bana hala. Cidden yakışmıyor sana. <laughs> Ya kankacım senin mi oyun bilgini benim mi Allah aşkına. Gel lan buraya. Oh be savaşçı o. Şükür. İkinci vuruşu yapsaymış vururmuşum ha. Şu şekilde bak. Bunu yemeseydim birazcık iyiydi de. Olsun olsun. Hop. Bak mesela ben niye vuramıyorum? Adam vuruyor, ben niye o ikinci vuruşu yemiyor benden. Demeyince adam yerdeyken ikinci vuruşu vuruyor. Ben böyleyken vuramıyorum. Ben ne yapayım dayı? Bu adam çok agresif oynuyor aslında. Buna karşı şey yapmak. Ay. Tak öldü. Ne? Abi bu adamda bir bok var ya. Böyle saçmalık olmuş. Bu ne? Adam normalde dönüş attı ama. Sonra bir baktı. Şey atmış ama. Bu ne ya? <laughs> Pezevenksin sen ya. Sevmiyorum ben bu adamı. Saçma. Bu adamda bir bokluk var. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayın. Oyuna update geldiğinde oynamaya devam edeceğim ama güzel bir update gelmezse yani ne bileyim güzel bir update gelsin ondan sonra devam edelim. En azından rafineri falan filan gelsin. Gelecekmiş zaten. Birkaç haftaya gelir diyorlar rafineri falan filan. Çünkü baksana etkinlik puanı 1230 oldu. Alacak hiçbir şey yok etrafta ya. Ne alayım ben? Kalmadı hiçbir şey. Dur. Kapatmadan önce. Gel lan buraya.
Boğamı salmak istiyorum. Tut kıs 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 kıs. Kimin boğası bu? Oh. Aa, vuramadı. <laughs> Oğlum arkadan nasıl vuruyorsun ya? Oh. Oh. Oğlum golem öldük. İşte ya. Tıs. Neyse zaten bu öküzün yenilme ihtimali yok. Baklı çünkü. Baksana. Hareket hızından öküz gibi. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.